Merhaba arkadaşlar. Bu bölüm yurt dışına gitmek için İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlara yönelik olacaktır. Eğer yurt dışına gitmeyi düşünüyorsanız ve bunun için İngilizce öğrenmeye karar verdiyseniz bu bölüm tam da size göre. Şimdi herhangi bir sebepten ötürü, herhangi bir nedenden ötürü iyi ya da kötü yurt dışına gitmeye karar verdiniz ve tabii ki doğal olarak İngilizceye ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve siz de bu sebepten ötürü en yakınınızdaki dil okuluna gidiyorsunuz. Ve bu gayet doğal. Bakın ben yine dil okulunu karalamak için burada değilim. Dil okullarına ihtiyacımız var. Ancak nasıl bir dil okuluna gitmeniz gerektiğiyle ilgili önemli ipuçları vermem gerekiyor. Çünkü ben de köken olarak dil okullarından gelmeyim arkadaşlar. Yani bu işin mutfağında bulunan birisiyim. Orada nasıl yemek sunulduğunu ve aşçılarına kadar çoğunluğunu tanıyorum. Şimdi dil öğrenme sebebiniz yurt dışı için İngilizce değil mi? Yani yurt dışında kullanacağınız İngilizce, sizin istediğiniz, sizin talebiniz bu. O zaman sizin talebinize karşılık verecek bir derslerle karşılaşmanız gerekiyor dil okulunda. Başlığa dikkat ederseniz tam olarak sizin neye ihtiyaç duyduğunuzdan ben bahsediyorum. Yurt dışı için İngilizce. Yani Amerika'ya ilk adımınızı attığınız andan itibaren hani o havaalanında bu memur şey basıyor ya işte pasaportu bilmem giriş yaptı falan diye. O andan itibaren sizin duyacağınız İngilizceye ihtiyacınız var. Yurt dışında konuşulan İngilizceye ihtiyacınız var. Bu durumdayken gideceğiniz dil okulu size yurt dışında duyacağınız, Amerikan sokaklarında duyacağınız İngilizceyi vermesi gerekiyor. İşte burada siz dil okulları arasında ayrımcılık yapmak zorunda kalacaksınız. Çünkü okullardaki dil sınıfları genellikle size akademik bir İngilizce veriyorlar ve hiçbir şekilde gerçek hayatta karşılaşmayacağınız aktivitelerle karşılaşacaksınız orada. Nedir mesela? Boşluk doldurmalar, eşleştirmeler. Kendilerine sorarsan bu işi niye yapıyorsun diye sorarsanız eğer, bilgi yoklaması için. Yani öğrencinin öğrenip öğrenmediği ile ilgili bilgi yokluyorlarmış. Bakın bunun kendisi bile size çok önemli bir, ne derler, bir fiyaskoyu ele veriyor. Siz dil okullarında genellikle İngilizce ile ilgili bilgi öğreniyorsunuz. Yani siz İngilizce konuşmayı, kullanmayı öğrenmeyeceksiniz orada. Size orada İngilizcenin yapısıyla ilgili, gramer yapısıyla ilgili, dil bilgisi yapısıyla ilgili bilgi sunuluyor ve bu bilgiler bazen işte testlerle, boşluk doldurmalar, eşleştirmeler, A B C D testleriyle beraber şöyle bir yoklanıyor ve bunun karşılığında da size bir puan veriliyor ve bazen işte sertifikalarla falan süslüyorlar. Yani sizin talebiniz yurt dışında konuşulan bir İngilizce iken dil sınıflarındaysa böyle akademik, sokakta karşılaşmayacağınız bir dil ve onları da geçtim. Amerika'nın hiçbir sokağında, hiçbir parkında, hiçbir bölgesinde karşılaşmayacağınız bazı aktivitelere maruz kalıyorsunuz. Eşleştirmeler, boşluk doldurmalar, testler, sınavlar gibi. Ve bir de bunun üzerine sertifika da veriyor. A iki seviyesindesin. Siz A iki seviyesindesiniz. E ne olmuş ki seviyenizi bildiğiniz zaman ne değişiyor? C bir seviyesindesiniz. Tamam. Tamam, ben size diyorum şu anda C bir seviyesindesiniz.
Ne değişiyor? Hani Türkçe'de C iki seviyesinde olduğunu söyleyeyim. Ne oldu? Ne değişti? Aydınlandınız mı böyle falan? Değişen ne? Hiçbir şey. O yüzden arkadaşlar yurt dışına gitmek için siz dil okullarına gittiğiniz zaman oradaki karşılaşacağınız derslerin, yani dil okulunda karşılaşacağınız, alacağınız derslerin içeriklerine dikkat edin. Şimdi bu Amerika. İngilizcenin konuşulduğu yer. Çok basit bir hesap yapalım. Bu da dil okulu. Herhangi bir dil okulu. Ortalamayı baz alarak söylüyorum arkadaşlar. Akademik dili öğretiyor. Sokak dili konuşuluyor. İngilizce ile ilgili bilgi öğreniyorsunuz. Yani İngilizce hakkında öğreniyorsunuz. İngilizce konuşuluyor. İngilizce cümle analizi gerçekleştiriyorsunuz. Yani cümleleri tahtalara yazarak bu geçmiş zaman mı gelecek zaman diye analiz ediyorsunuz. Cümleleri parçalara ayırıyorsunuz. Burada cümlenin anlamına odaklanılıyor. Yani sokakta siz herhangi bir cümle, bir şeyler söylediğiniz zaman karşınızdaki kişi tam olarak ne demek istiyorsun ona odaklanıyor. Anlamına odaklanıyor. Analiz tabanlı, iletişim tabanlı. Dil sınıfında, dil okulunda hata yaptığınız zaman muhakkak bir uzman tarafından, yani öğretmen adı altındaki bir uzman tarafından düzeltiliyorsunuz. Ve bu belli bir derecede marifet zannediliyor. Sadece öğretmen tarafından değil, öğrenci tarafından da aynı şekilde bir marifetmiş gibi. Benim hatalarımı düzelt. Amaçtan kopuyorsunuz orada. Yani temel amacınız birbirinizin hatalarını düzelterek doğruyu bulmak gibi bir şey olabilir ama genel anlamda ele aldığımız zaman amacınız iletişim olması gerekirken birbirlerinizin hatalarını düzeltmekten ibaretmiş gibi bir toplum ortaya çıkıyor orada. O yüzden iki vatandaş yan yana İngilizce konuşmaya çalışırken birbirlerinin hata yapıp yapmayacağı olasılığını göz önünde bulundurarak dinlemeye çalışırlar böyle. O baskıyı hissediyorsunuzdur değil mi? Yani bir yakın arkadaşınızın yanında İngilizce konuşmaya çalışın. O şeyi hissediyorsunuz içinizden. Aman hata yapmayayım. Aman şunu yanlış telaffuz etmeyeyim. Aman hangi kelimeyi kullanacaktım. Aman daha nasıl havalı bir şekilde İngilizce konuşabilirim. Bu baskıyı hissedersiniz. Bu dil okulunda bu böyledir ama yurt dışındayken İngilizce konuşurken hata yaptınız. Ne yani? Kimin umurunda? Yurt dışında kimsenin umurunda değil bu. Yurt dışındaki insanların sizden tek istedikleri şey ne demek istiyorsunuz? Mesajınız nedir? Olay bu. Bitti. Yani burada siz hata yapsanız bile eninde sonunda iletişim becerisini kazanıyorsunuz ve zamanla o hatalarınızı doğal bir yolla düzeltme eğilimine doğru gideceksiniz ve ustalaşacaksınız. Ancak dil okulundaysa, yani dil sınıfındaysa bu iş böyle değil. Giderek korkan, giderek ürken, endişe duyan ve sürekli birine bağımlı bir birey haline dönüşeceksiniz. Öğretmene bağımlı bir birey. Sürekli beni düzelten, doğrulayan, bana ne yapmam gerektiğini söyleyen bir birey olsun ki ben bu şekilde yapmam lazım. Bu şekilde ancak dili öğrenebilirim profilindeki bir öğrenci haline dönüşeceksiniz. O yüzden Temelinizi attıktan sonra dil okulundan göbek bağınızı kesin. Yani A iki düzeyine kadar belki orada kalabilirsiniz ama ondan sonrası bana göre akıllı kârı değil. Eğer dil okulunda bir konuşma kulübü yoksa, sadece iletişim tabanlı dersler yoksa o B bir, B iki, C bir, C iki kandırmacalarına da hiç de düşmeyin. Benim tavsiyem. Siz bilirsiniz geri kalanını. Peki bu durumdayken biz dil okuluna gitmeyelim mi? Ne yapalım? Ben kendi başıma da bu işi beceremiyorum. İlla bir bilene danışma ihtiyacı hissediyorum falan diyorsanız tamam. Bu da doğru. Bakın ben dil okullarının fonksiyonu şu olduğundan inananlardanım. Yani dil okulları hayatımızda hiç mi olmasın? Hayır, olması lazım. Olması gerekiyor. Ancak İngilizcenin temelinin atılması için dil okulu olması lazım. Mesela sıfır İngilizceye sahipsiniz şu anda. Sıfır kilometre. Tabii ki dil okuluna gideceksiniz ve dil okuluna gidip İngilizce temel oluşturmanız lazım. Nedir mesela? İngilizcenin çalışma şekliyle ilgili, yani dil yapısı ile ilgili az çok bir gramer bilgisi lazım. Evet. Kelime bilgisi lazım. Evet. O kelimeler cümle içerisinde nasıl kullanılıyor? Bunları bilmeniz lazım ve ona biraz da alışmanız gerekiyor. Ve bunu yaparken de size dili bir bütünlük içerisinde sunan kaynaklar üzerinden gerçekleştirmeniz lazım. Mesela dili bir bütünlük içerisinde sunan en önemli kaynak hikayelerdir. Çünkü bir girişi vardır, gelişmesi var, bir de sonucu var. Olayları bir bütünlük içerisinde verdiğinden dolayı hem olayın akışını unutmuyorsunuz, hem kelimeleri size e, hatırlatma konusunda çok etkili hikayeler. Ve arka planda gramer, yani dil bilgisi öğrenebilme şansınız var. Aynı hikayeyi geniş zamanda anlatır, aynı hikaye geçmiş zamanda anlatılır ve bu şekilde İngilizce ile ilgili biraz da bir temel oluşturmanız lazım ve bunu dil okullarında yapabilirsiniz. Yani İngilizceyi az çok kullanabilecek seviyeye gelebilmeniz için dil okulları olmazsa olmazdır. Ben buna tamam, yani okey, ben buna kabulüm. Ancak ben seni C iki seviyesine kadar getireceğim diyen dil okulları, milleti kandırmayın. Dil okulları sizi olsa olsa A iki seviyesine kadar getirebilir. Konuşma bazlı. Yani İngilizce iletişim seviyenizi A iki düzeyine kadar getirebilmek için dil okulları yardımcı olacaktır. Ama B bir sonrası orası soru işareti arkadaşlar. B bir sonrası sadece zor materyallerle sizi orada oyalarlar. Yani B bir seviyesindeki öğrenci zaten İngilizce konuşabiliyordur yani. Bunun için dil okuluna ihtiyaç yok ki. Yani gidin film izleyin daha iyi. Sevdiğin şeyleri evire çevire izleyin. Onunla ilgili konuşmalar yapın kendi kendinize. Vloggerlık yapın, videolar çekin, ses kaydı yapın. Sizin düşünmeden İngilizce konuşmaya ihtiyacınız var değil mi? Buna herkes kafa sallayacaktır, evet. Ben İngilizceyi düşünmeden konuşmak istiyorum. Türkçeyi nasıl konuşuyorsam, kendi ana dilim nasıl konuşuyorsam İngilizceyi de herhangi bir yabancı dili bu şekilde konuşmak istiyorum. İstediğiniz bu değil mi? Eğer istediğiniz şey buysa dil okuluna gitmeyeceksiniz. Dil okulunda düşman olduğumdan dolayı değil arkadaşlar. Dil okulunda karşılaşacağınız ders genellikle İngilizce hakkında düşünmeye sevk ediyor sizi. Dil ile ilgili düşünmeye sevk eden bir derslerle karşılaşacaksınız. Bir şey söylemek isterken mesela Ee, yesterday I go to... Ay, I go to değil. Yesterday go, go'nun geçmiş hali neydi? Went. Yesterday I went to... To miydi? I went school. I went to school. Yesterday I went to school. Yok, yesterday I went school and I see. Hay hay hay. I, I saw. I see so so. Ben ne yapıyorum şu anda? İngilizce hakkında düşünüyorum. Derdim benim grammar. Neden? Karşımda kırmızı kalemiyle bekleyen bir öğretmen var. Ve onun karşısında benim ezilip büzülmem, çünkü sınıf psikolojisi var orada. Sınıf psikolojisine göre öğrenci sürekli kendisini kontrol etmek zorunda. Çünkü o ortam öğrencinin hatalarının ortaya çıkartılıp yüzüne böyle şalap diye yapıştırıldığı bir yer. Böyle bir ortamdayken siz kendinizi rahat hissetmezsiniz. Böyle bir ortamdayken risk almaktan korkarsınız. Yaşınız ne olursa olsun fark etmez. Hepimiz okullardan çıkma bireyleriz. Ve sınıf içerisinde siz özgür değilsiniz, bağımsız değilsiniz. Orada tek bir doğru cevap vardır. O da öğretmenin cevabı doğrudur. Öğretmen size yüz diyorsa siz yüzsünüz. Öğretmen size otuz diyorsa otuzsunuz. Başarılı diyorsa başarılısınız. Başarısız diyorsa başarısızsınız. O yüzden sınıf ortamı düşünmeden İngilizce konuşmak gibi bir beceriyi size kolay kolay kazandırmayacaktır. yüzde doksan dokuz bu böyle. yüzde birlik ihtimalini de öğretmene bırakıyorum. Eğer öğretmen size çok rahat bir ortam sunuyorsa ve İngilizceyi sadece iletişim için kullanmayı hedefleyerek böyle bir ders dizayn yapıyorsa, evet, bir ihtimal siz İngilizce kullanmayı öğreneceksiniz. Ama böyle kaç tane öğretmen var? Zaten böyle öğretmenlere de okullar ellerini tutmayı beceremiyor. Yani o şekilde bir öğretmen varsa müfredatın dışına çıkmak zorunda kalacaktır. Müfredata göre bu hafta biz sadece sebzelerden bahsetmemiz gerekiyor. Önümüzdeki hafta meyvelerden bahsetmemiz lazım. Ondan sonra hayvanlar, ondan sonra yaban, yaban hayvanlar, bilmem neyi hayvanlar. Arkadaş, her haftanın yapılacağı konuları bellidir ve bunlar tamamen ezbere dayalı, analize dayalı ve hata yapmamaya dayalı. Siz orada doğrularla yanlışları öğreneceksiniz dil okullarında. Evet, İngilizce ile ilgili şunlar doğrudur, bunlar yanlıştır. Yurt dışında sizin ihtiyaç duyacağınız şey bu değil. Hani sınava hazırlanıyorsanız eğer, eyvallah, gidin çalışın. Çünkü sınav, sınavda işinize yarayacak bilgileri öğrenerek evet o puanı alın. Karşılığında artık vatandaşlık mı alıyorsunuz, ne alıyorsanız alın. O ayrı bir şey. Yani halihazırda İngilizce anlıyor fakat konuşamıyor düzeyindeyseniz arkadaşlar, bundan sonraki süreci siz kendiniz, kendi başınıza götürmeniz gerekiyor. Çünkü dil okuluna gittiğiniz zaman dediğim gibi grammar takıntısı yaşayacaksınız. Telaffuz problemleriniz olacaktır. Kelime ezberi olacaktır. Ödevleriniz olacak. Yani hedeften şaşacaksınız. Hedefiniz sizin İngilizce konuşmak, iletişim becerisi kazanmak, İngilizceyi kullanabilmek, yani iletişim kurabilmek becerisi iken sizin oradaki derdiniz sertifika almak, yüksek puan almak, hata yapmadan konuşmak, mükemmel İngilizce konuşma çabaları.
Gereksiz gereksiz şeylerle donatılacaksınız orada. Yani demem o ki gittiğiniz dil okulu size dili kullanmayı öğretiyorsa, iletişim kurma becerisi kazandırıyorsa gidin. Çünkü yurt dışında sizin ihtiyaç duyacağınız en temel şey iletişim becerisi. Sizin temel talebiniz bu. Temel ihtiyacınız bu. Bunu karşılayan dil okulu, dil kurumu, herhangi bir öğretmen fark etmez varsa gidin. Ama bunun tam tersini yapıyorsa tekrar düşünün. Hani giden paranız olsun derim de ama zamanınız, bunu kimse size geri getirmeyecektir. Peki ben İngilizce anlıyorum fakat konuşmakta zorluk çekiyorum ve aynı zamanda dil okuluna gitmek de istemiyorum. Param yok, zamanım yok. Bu işi ben kendi başıma yapmakta kararlıyım. Nasıl bir, nasıl bir yol izlemeliyim diyorsanız bu işi şu şekilde yapmanız gerekiyor. Benimki tavsiye arkadaşlar. İngilizce'de High Frequency Vocabularies dediğimiz yüksek frekanslı kelimeler denilen bir kavram var. Yüksek frekanslı kelimeler. Nedir bu? Standart bir Amerikalı veya İngiliz gündelik hayatta üç bin ile beş bin arası kelime kullanır kendilerini ifade etmeye çalışırken üç bin ile beş bin, yani beş bin kelime diyelim. O beş bin kelimeyi evire çevire farklı cümleler içerisinde farklı zamanlarda kendilerini ifade etmeye çalışırlar. Yani bu adamlar ortalama elli bin tane kelimeyi bilmelerine rağmen gündelik hayatta çok sık kullandıkları beş bin kelime var. Bu durumdayken siz de yarın öbür gün otuz bin kelimeyi bilseniz de yine o beş bin kelimeyi kullanacaksınız. Bilmeseniz de yine aynı o beş bin kelimeyi kullanıyor olacaksınız. Bu arada bu beş bin kelime listesi kişiden kişiye değişecektir. Yani bir NASA çalışanıyla sizin kullandığınız kelime sayısı hemen hemen aynı olmayacaktır. Çünkü onların teknik terimler falan, yani mesleki hayattaki kullanılan İngilizce birbirlerinin farklı olacaktır ama ortak noktamız olan rutinler var ya, onlar için kullandığımız kelime sayısı aynı. Hani o beş bin kelime derken ben bunu kastediyorum bu arada. Siz o beş bin kelimeyi kullanma konusunda ustalaşmanız gerekiyor. Sizin ihtiyacınız İngilizce iletişim becerisini kazanmak o beş bin kelime üzerinden. beş bin kelimeyi siz sürekli farklı cümleler içerisinde, farklı zamanlarda, farklı anlamlarda görürseniz, maruz kalırsanız, aynı kelimeleri sürekli sık sık görürseniz eğer, evet, o kelimelerin kullanılması sizin için daha rahat ve daha kolay olmaya başlayacak. Bu durumdayken bilgi girişini noktalamanız lazım. İngilizce ile ilgili bilgi girişini biraz da kısın. Elinizdeki var olan kelimeleri, o beş bin kelimeyi her anlamda kullanabilme becerisini kazanmaya bakın. Mesela Türkçe üzerine örnek vereyim. yüz kelimesi. yüz. Şimdi bu yüz kelimesinin ne anlama geldiğini ben olsa olsa ancak cümle içerisindeki haliyle anlayabilirim. Yüzünü yıkadın mı dersem yüzü yıkamaktan bahsettiğimi anlıyorsunuz. Yüz aldın mı dersem sınavdan yüz aldın mı anlamına geldiğinden, yani rakamdan sayıdan bahsettiğimi anlıyorsunuz. Yüzmeyi biliyor musun dersem denizde herhangi bir yerde yüzmekten bahsettiğimi düşünüyorsunuz. Derini yüzerim dersem tehdit ettiğimi anlarsınız herhalde, değil mi?
Türkçe öğrenmek isteyen bir yabancı yüz kelimesinin hangi anlamına geldiğini anlayabilmesi için farklı farklı cümleler içerisinde sürekli okuması, sürekli dinlemesi, sürekli izlemesi gerekiyor. Yani tekrar yapmak zorunda. İngilizceyi de şu anda siz anlayabiliyorsanız fakat konuşmakta zorlanıyorsanız yeterince tekrarınızın olmadığı anlamına geliyor. Elinizdeki var olan bilginin tekrarından bahsediyorum. O beş bin kelimenin tekrarından bahsediyorum. O beş bin kelimenin farklı farklı cümleler içerisinde, farklı farklı anlamlarda karşınıza çıkmasından bahsediyorum. Bunların okunması, dinlenmesi, yazılması, kullanılmasından bahsediyorum. Yani sizin derinlemesine öğrenmeye ihtiyacınız var. İngilizceyi derinlemesine öğrenmeniz lazım. Derinlemesine o kelimeleri benimsemeniz gerekiyor. Çünkü yurt dışına gittiğiniz zaman o beş bin kelimeyi kullanacaksınız. Mesela o beş bin kelimeyi her anlamda kullanmayı öğreten bir dil okulu varsa gidin. Hiç düşünmeyin, gidin kaydolun. Adamlar size İngilizce iletişim kurma becerisini kazandırıyorsa o seviye bu seviye diye uyutmaktan vazgeçip size sizin ihtiyaç duyacağınız şekilde bir ders formatıyla karşınıza çıkıyorlarsa hiç düşünmeden gidin, ne kadar istiyorlarsa da verin. Çünkü yurt dışında siz onlarla karşılaşacaksınız. O kelimelerin farklı farklı formatlarda kullanımlarıyla karşılaşacaksınız. Kimler tarafından? Yerliler tarafından. Adam size bir şey diyor, böyle bakıyorsunuz. Anlayamıyorsunuz. Neden? Çünkü o hıza alışmamışsınız. Çünkü o konuşulan dili hiçbir şekilde görmemişsiniz. Dil okullarında zaten sokak dili yansıtılmıyor. Benim tereddütüm o yüzden. Yoksa adamların ekmeğinden niye yetmeye kalkışayım ki? Yani derdim kişisel değil. Derdim gerçekle ilgili bir mesele. Sokakta karşı konuşulan dil çok farklı. Dil okuluna verilen dil çok farklı. Bu durumdayken siz yurt dışına gittikten sonra ağzınız orada yanıyor ya. Adam size bir şeyler bir şeyler diyor, siz böyle bakıyorsunuz ya. İşte bu durumu yaşamayasınız diye ben bu videoyu yapıyorum.